Arkadaşlar merhaba. Ee, sülük tedavisini uyguluyoruz şu anda bir tane hastamıza. Hastamızda damarlarında tıkanıklık varmış. Modern tıpta tedavisini görmüş kendisi ama memnun kalmadığı için ilaçların fayda etmediğini düşünüyor. Çünkü ayağında ağrılar halen devam ediyormuş. Bize kendisi rica etti. Arkadaşımız zaten kendisi de. Ee, sülük uyguladık. Yaklaşık bir yarım saatten beri sülükler emiyor şu anda. Zaten emdiği için de çok da şiştiler bayağı bir. Sülüklerin içerisinde arkadaşlar enzimler var. Farklı enzimler var içerisinde. Mesela geçen sene bilim adamları sülüğün içerisinde yüz kırk üç tane enzim tespit etmişken bu sene tekrar bakmışlar yüz kırk beş tane, yüz kırk altı tane. Devamlı enzimler değişiyor içerisindeki. O yüzden sülüğün yapmış olduğu tedavi tamam, e, belki ilk başta baktığınız zaman ilkel bir tedavi metodu olarak görülse de hiçbir yan etkisi olmayan, hiçbir zarar olmayan e, bir tedavi yöntemidir. Hem koruyucu hekimlikte hem de tedavi edici hekimlikte sülükler e, mutlaka tavsiye ederim ben size. E, uzman kişiler tarafından yapılmasını. Zaten e, çok yakın bir zamanda da Sağlık Bakanlığı bünyesinde de sülük ve hacamat e, tıp literatürü içerisine aldılar.
Var.
E, sülük isminden de anlaşıldığı üzere eskiden sağlık alanında zaten sağlık ismini sülükten almış. Bu şekilde bir e, efsaneye göre bir söylenti var. Genelde Uzak Doğu tıbbı, Çin tıbbı sülüklerle alakalı e, oldukça geniş bir yelpaze tedavi metoduna sahiptir. Daha yakından gösterelim şöyle sizlere. Bir sülüğün, şu anda görmüş olduğunuz sülük büyük boy bir sülük. Şu orta boy, orta boy bir sülüktü. Tabi bunların botoks sülüğü dediğimiz daha ince kıl gibi sülükler de var. Onlar da yüz tarafına yapılıyor. Göz sağlığı için, yüz sağlığı için uygulanıyor. Alternatif tedavi metodunda sülük e, olmazsa olmaz bir tedavi yöntemidir. Sülük hem enzim salgılar insanlara hem de hacamat yapar.
Sülüğün hem enzimlerinden hem de enzim sonrası çekmiş olduğu kandan, yani hacamattan faydalanırız. Sülük yaptırmadan önce aynı hacamat kuralları gibi yirmi dört saat öncesinden protein diyet yapılması gerekiyor. Yine yirmi dört saat sonrasından yine protein diyeti yapılması gerekiyor. Protein diyetinde et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, balık ve bal yenilebilir. Açken yapılırsa daha iyi olur. Sülük sonrası kaşıntılar mutlaka olacaktır. Kaşıntıları çörek otu yağı ile ya da kantaron yağı ile ya da sirke ile pansuman yaparak ya da masaj yaparak alınabilir. Yazın sıcaklarda yapıldığı zaman daha e, ayrı başına bir problem olabiliyor kaşıntılar konusunda. Biz sülük uygularken sülüğün kendi kendini bırakmasını tavsiye ediyoruz. Yani sülüğün üzerine herhangi bir madde, tuz ya da herhangi bir madde döküp de sülüğün bıraktırmasını sağlamıyoruz. Bu kullanmış olduğumuz sülüklerimiz tek kullanımlık sülüklerdir. Tavsiye etmiyorum sülüğü kusturup tekrar da e, aynı hastaya tekrar kullanılmasını ya da hastanın eline verip sen bu sülüğü tekrar kullan diye. Bu sülükleri imha ediyoruz arkadaşlar. İmha ederken de bir suyun içerisinde, bir akarsuyun içerisinde bir göle bırakıyoruz. Doğada kendi kendine fermente ediyorlar. Sonuçta bir canlıdır. Muhteşem bir canlıdır. Öl- ölmelerini istemiyoruz. Sülük sonrası, sülük tedavi sonrası yirmi dört saate kadar kanamalar devam edebilir. Bunlar normaldir. Kaşıntı ve şişlik olabilir. Bunlar da normaldir arkadaşlar. Kanamayı durdurmak için bizler e, nane kullanırız. Naneyi bir pamuğun içerisine sarıp naneli pamukla bastırırız ve baskılı sargı yaparız. Yaklaşık yirmi dört saat sonrasına kadar sargılar açılmaz arkadaşlar. Sülük sonrası kanamalar devam edebilir. Devam ettiği zaman çok ahım şahım bir kanama olmaz. Evet. Yapılan bölgeye ve yapılan işleme göre değişir. Ancak sülükleri üç ayda bir, altı ayda bir yapılırsa daha iyi olur. Daha sık yapılmasını ben pek tavsiye etmiyorum. Hastalarımıza acil şifalar diliyorum.